CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu ev kadınlarıyla buluştu. Açıklanan zamlara tepki gösterdi. Cumhurbaşkanı adaylığı ile ilgili sorulara da sık sık muhatap olan CHP lideri yine dikkat çekici bir değerlendirmede bulundu.
Artık bizde ekonomi masaya ekmek koyup koymamakla ilgilidir. Yani hanenin sofrasıdır.
Ev kadınlarını makamında ağırladı, sorun ve beklentilerini dinledi. Yılbaşı gecesi açıklanan zamlar önceliğindeydi.
Yıla korkunç zamlarla girdik. Elektriğe %50 görünümlü %125. Konutta kullanılan doğalgaza %25.
Misafirlerinden biri bebeğiyle gelmişti CHP Genel Merkezi'ne. Enflasyon verilerinin yarın açıklanacağını hatırlatan Kılıçdaroğlu tablonun daha da ağırlaşacağını söyledi.
Market önünden geçemiyoruz. Ne yapacağımızı şaşırdık.
Güzel yaşamak bizim de hakkımız olduğunu düşünüyorum.
Bu korkunç pahalılıkla nasıl mücadele edeceğini bilmiyor ev hanımı. Hayat pahalılığı bu aileleri ezip geçiyor.
Cumhurbaşkanı adayı tartışmasını ise bir röportajda değerlendirdi. İmamoğlu ve Yavaş'la aramızda rekabet söz konusu değil. Eğer bir yarışsa belediye başkanları kendi aralarında yarışıyorlar. Güzel şeyler yapıyoruz dedi.